Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde dini ve sosyal hayatın kalbi camilerde atmaya devam ediyor. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Buer Merkez Camii sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda gençlerin ve yetişkinlerin buluşma noktası haline gelmiş durumda.
Vesselam e, insanlara sessiz bir şekilde işin için dua etmelerini söyledi. Alimlerimiz de bu konuda böyle.
yediden yetmişe sloganıyla yola çıkan cami yönetimi, düzenlediği manevi sohbetler ve eğitim programlarıyla gurbetteki Türk toplumunu bir araya getiriyor.
Geçelim bir diğer soru, fiili dua. Evet.
Almanya'nın Gelsenkirchen şehrinde faaliyet gösteren Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Buer Merkez Camii, sunduğu sosyal ve eğitsel faaliyetlerle bölgedeki Türk toplumunun ilgi odağı olmaya devam ediyor.
Evet. İnsanı e, aslında sünnetullah'a uygun olarak yine e, bir satıcının işte malını güzel bir şekilde e, özellikle işin sonunda kavli duayı da terk etmemekle beraber. Ve bizim kültürümüzde de şöyle bir insan gayret ettiği müddetçe çalıştığı çaba, bir işin gerçekleşmesi için dua edip oturan insanın yapmış olduğu hareket ne kadar yanlış ise. Yani hiçbir şey yapmadan sadece e, otursam otursam o gün o gece kalksam namaz kılsam de yapmam gerekiyor. Sonra da dönüp elimi Allah'a açıp dua etmem ve Allah'ın e, bu duamı kabul buyurun. E, dini hükmü nedir? Nasıl yapılır? Evet hacım.
Yani alimlerin görüşüne göre ezan duası aslında bireyin kendisinin yapmasıdır.
Evet.
Ee, asıl eftal olan o. Ama kişi bilmeyince de bir bilen
Ezanı işittiğiniz zaman onun dediğini tekrarlayın. Sonra bana salat ile anar. Sonra da benim için artık kim benim için Allah'tan vesile isterse şefaatim ona helal olur. Dolayısıyla kıymetli müminler, ezan e, ve kâmet aramın dediği gibi aslında e, uygun olan hepimizin e, kendimizin yapması gerekiyor. E, ama bizde bilmeyenler olduğu için bizler genelde topluca yapıyor. Eğer ki bilmeyenler varsa bilmeleri için, öğrenmeleri için ne yapabiliriz? Ezan geçtiğini biliyoruz. Yine e, bir Hazreti Peygamber bir gün camiye girdi. Bir ezeli ve ebedi olan, zatı ile kaim olan her şeyin varlığı ve ebedi olan, zatı ile kaim olan her şeyin varlıkları yöneten, koruyan ve ihtiyaçlarını üstlenen Allah'ın cümleleri ile sana dua ediyor, senden talepte bulunuyorum şeklinde bir dua işitiyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam da bu dua hakkında e, kabul buyurur. Ama ismi azamın hangisi olduğunu e, orada net bir şekilde Peygamber Efendimiz aleyhisselam bildirmiştir. Evet, salatu selam.
Evet, aynı. O da salatü selamdır. Az önce yaptığımız salatü selam, o da salatü selamdır. Yine Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnne da salatu selam kapsamındadır aziz cemaat. Müncine duası bizler de yapıyoruz ama kaynaklarda e, bu duaların Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında olan dua.
Merkez Camii İmam Hatibi Nazım Özkesemen camide yürütülen faaliyetleri şu sözlerle aktardı.
İnşallah birinci ayın on sekizinde seçimimiz var. Bu seçimlere sizleri katkı sağlamaya davet ediyorum.
Evet, ben e, Gelsenkirchen e, Buer DİTİB Merkez Camisi İmam Hatibi Nazım Özkesemen. E, biz e, gençlerimizle Cuma akşamları yediden yetmişe gençlik sohbetlerimizi yapıyoruz. Cemaatimizi yediden yetmişe camimizde görüp onlarla sohbet edip daha sonra da sosyal etkinliklerle yönetimimizle birlikte yapıyoruz ve gençlerimizle birlikte çok güzel bir ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. E, malum şu anda Recep ayındayız. E, önümüzde Miraç Kandili, Berat Kandili ve Allah nasip ederse Ramazan ayına ulaşıp oradan da Kadir Gecesi ve bayrama ulaşacağız. Tabii ben bütün cemaatimizi, özellikle bütün genç kardeşlerimizi bu mübarek manevi atmosferde camimize bekliyoruz. Onlarla beraber bu atmosferi doyasıya yaşamak istiyoruz ve bütün kardeşlerimizi bekliyoruz. Tabii bu yönde hem eğitim faaliyetlerimiz de devam ediyor. Camimizde hafta sonları öğrencilerimizle birlikte eğitim faaliyetlerimiz de devam ediyor. Dolayısıyla bütün cemaatimizi yediden yetmişe camimize davet ediyoruz. Camimizde hem kadınlar kollarımız olsun, kadınlara yönelik Kur'an kurslarımız var. Bunun yanında erkek cemaatimize, yetişkin erkek cemaatimize yönelik akşam Kur'an derslerimiz var. Bütün cemaatimizi kapsayıcı bir şekilde bizler görevimizi yapıyoruz. Buradan yine bütün kardeşlerimize sesleniyorum. Bu mübarek ayları en güzel bir şekilde manevi atmosferde geçirmek için buyurun birlikte gelin, birlikte yaşayalım. Tabi burada yine cami cemaatimize de bütün desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. DİTİB'imize teşekkür ediyoruz. Yanımızdalar, desteklerini sürekli hissediyoruz. Başkanımızdan, yönetimimizden, herkesten Allah razı olsun. Çok güzel işler hep birlikte bir ekip olarak yapıyoruz, devam ediyoruz.
İnşallah birinci ayın on sekizinde seçim
DİTİB Buer Camii Derneği Başkanı İbrahim Kahya ise cemaate teşekkür ederek faaliyetlerin önümüzdeki dönemde de hız kesmeden devam edeceğini belirtti.
Buer cemaatinin camiye sahip çıkmasından büyük memnuniyet duyduğunu ifade eden Başkan Kahya, özellikle Diyanet İşleri Türk İslam Birliği çatısı altında kadın kollarının özverili çalışmalarına ve bu başarıdaki payına dikkat çekti. Gençlerin camiye olan yoğun ilgisinin kendilerini geleceğe dair umutlandırdığını dile getiren Kahya, cami hizmetlerinin daha güçlü ve sürdürülebilir bir şekilde devam edebilmesi için vatandaşlara bir çağrıda bulundu. Başkan Kahya, tüm vatandaşların camiye üye olarak bu manevi yuvaya destek olmalarını istedi.